Median Arkuat Amaç Sendromu Tarih 22 Eylül 2023 Yazan Esra Ersoz Genç Seslendiren Cansu Doğan İyi dinlemeler. Median arkuat ligament sendromu yani MALS, çölyak arterin median arkuat ligament tarafından basısına bağlı ortaya çıkan kronik, tekrarlayan karın ağrısı olarak tanımlanır. Literatürde çölyak eksen sendromu, çölyak artar bası sendromu, haraula marable sendromu, ve Dunbar sendromu olarak da adlandırılır. Klinik olarak yemeklerden sonra oluşan karın ağrısı, istenmeyen kilo kaybı ve bazen de karın bölgesinde üfürüm üçlüsü ile kendini gösteren nadir görülen bir hastalıktır. Tanıya sıklıkla diğer batın içi hastalıklarının dışlanması ile ulaşılır. Tarihçe Çölyak artar basısı 1917'lerde Dr. Benjamin Lipschitz tarafından tespit edilmiş ancak isimlendirilmesi 1963 yılında Dr. P.T. Harola ve 1965 yılında Dr. J. David Dunbar ve Dr. Samuel Marable tarafından yapılmıştır. Epidemioloji Normal sağlıklı bireylerde de median arkuat ligament çölyak arterin önünden geçerek onu bir ölçüde basıya uğratır. Yapılan otopsi sonuçlarında her üç olgunun birinde bu bulgu izlenmişken yapılan başka çalışmalarda %10-24'ünde çölyak arterin basısı tespit edilmiştir. Ancak bu kişilerin sadece %1'inde semptom bildirilmiştir. Pediatrik popülasyonda da görülen mouse en sık 30-50 yaşları arasında ve dörtte bir oranında daha çok kadınlarda izlenir. Özellikle zayıf bireylerde görülme olasılığı yüksektir. Anatomi ve patofizyoloji Anatomi Medial arkuat ligamen, mal, diyaframın altındaki fasyada bulunan, pusuat mayor kası boyunca uzanan, ve birinci veya ikinci lombar vertebranın yan tarafına medial olarak bağlanan tendinoz bir arktır. Bu fibroz ark içinden aort, torasik kanal ve azigos ven geçer ve aortik hiatusun ön yüzünü oluşturur. Mal genellikle çölyak arterin dallanma noktasının üzerinde aorta ile temas eder. Bununla beraber normal bireylerin yaklaşık dörtte birinde mal çölyak arterin önünden geçerek çölyak arterini ve çölyak ganglionları gibi yakındaki yapıları sıkıştırabilir. Patofizyoloji Median arkuat ligament sendromunun etiyolojisi ve patofizyolojisi tam olarak anlaşılamamıştır. Ancak hem iskemik hem de nöropatik mekanizmalarla ilişkili olabileceği düşünülmektedir. Tipik olarak çölyak arter abdominal aortadan, median arkuat ligamanın altında T11 ve L1 arasında dallanır. Ancak lokalizasyonda değişik varyasyonlar tespit edilmiştir. Çölyak arterin daha yüksek bir orijine sahip olmasının veya median arkuat ligamanın daha aşağı yapışmasının malsa sebep olabileceği düşünülmektedir. Malsın da çölyak arter median arkuat ligamanın altında sıkışarak mide, duodenum, karaciğer ve diğer organlara kan akışını azaltır. Ek olarak mal, çölyak arteri çevreleyen sinir demetini sıkıştırarak sinir lifi tahrişine neden olarak karın ağrısına neden olur. Çölyak artar sıkışması aynı zamanda sinir fonksiyon bozukluğuna bağlı olabilen gecikmiş mide boşalmasıyla da ilişkilendirilebilir. Bu yapısal anomali konjenital, karın travmasına bağlı edinsel veya karın veya omurga cerrahisine sekonder olabilir. Bazı bireylerde Ehlers-Danlos sendromu gibi bağ dokusu bozuklukları ile ilişkilendirilmiştir. Yaklaşım, semptomlar Median arkrap ligaman sendromu olan hastalar çoğunlukla epigastrik bölgede yer alan değişen derecelerde yemek sonrası karın ağrısı bildirirler. Karın ağrısı en sık görülen semptomdur. Çoğunlukla yemek sonrası görülse de egzersiz sonrası ve bazen istirahat halinde de görüldüğü bildirilmiştir. Ağrı karakteri değişkenlik gösterir. Aralıklı ya da devamlı olabilir. Karın ağrısı pozisyon ile değişebilir. Öne doğru eğilerek veya dizleri göğüse çekerek rahatlayabilir. Bazı hastalarda gecikmiş mide boşalması semptomları vardır. Hastaların %50'sinde istemsiz kilo kaybı, 20'nin üzerinde kilo bildirilmiştir. Karın ağrısı dışında hastalarda bulantı, kusma ve ishal de rapor edilmiştir. Fizik muayene. Fizik muayene genellikle normaldir. Bazı hastalarda kilo kaybı belirgin olabilir ya da epigastrik hassasiyet mevcut olabilir. Karın oskültasyonunda ekspirasyonla birlikte daha yüksek sesli bir epigastrik üfürüm duyulabilir. Ancak sıklıkla mevcut değildir. Ancak ne epigastrik hassasiyet ne de epigastrik üfürüm median Arkoat ligaman sendromu için spesifik değildir. Tanı ve görüntüleme Orta yaşlı ve kadın hastalarda özellikle yemek sonrası karın ağrısı, kilo kaybı, 20'nin üzerinde kilo ve bazen epigastrik üfürüm ile oluşan klinik güçlüğe dayanarak median arkuat ligaman sendromundan şüphelenilebilir. Ancak kesin tanı için karın ağrısına sebep olabilecek diğer ön tanıların dışlanması ve tercihen en solunum manevraları kullanılarak çölyak arterin median arkuat ligaman tarafından sıkıştırıldığını doğrulayacak vasküler görüntüleme gereklidir. Klinik özellikleri taşıyan hastalarda çölyak arter kan akışını izlemek için dubleks ultrason uygulanır. 200 cm bölü saniye üzerindeki sistolik hız bize MALS ile ilişkili çölyak arter stenozunu düşündürür. Ardından bölgenin ve Çölye karterin değerlendirilmesi için anjiyografi yapılır. Tarihsel süreçte geleneksel anjiyografi kullanılmış olsa da günümüzde BT ve MR anjiyografi tercih edilmektedir. Özellikle batın içi yapıların daha iyi görüntülenmesi sebebiyle BT anjiyografi tercih edilmektedir. Tedavi Tedavinin temel yaklaşımı çölyak artar üzerindeki basıyı kaldırmaya dayanır. Bunun için laparoskopik ya da laparotomik cerrahi ile medyan arkuat ligamanın çölyak artere bası yaptığı yer kesilerek ya da ayrılarak bası ortadan kaldırılır. Eğer çölyak artardaki akım bu işlem sonrası hala yeterli değilse, bypass ya da yama anjiyoplastisi gibi yöntemlerle çölyak arterin revaskülarizasyonu denenebilir. Cerrahi sonrası başarı alınamayan bazı hastalarda perkütan transdominal anjiyografi uygulaması bildirilmiştir. Ancak PTA çölye kartar üzerindeki bası kaldırılmadan tek başına yararlı olduğu gösterilmemiştir. Bitirirken Çözümsüz bir karın ağrısı hastası ile karşılaştığınızda ilk olarak önyargısız bir şekilde hastanın öyküsünü almalıyız. Hastanın öyküsünün gözden geçirilmesi üzerine hasta ağrısının etiyolojisini belirlemek amacıyla endoskopiye veya görüntüleme çalışmaları hatta ameliyatı da içeren kapsamlı bir değerlendirmeden geçmiş olmalıdır. Hastalara tanı konamadan aylar hatta yıllar geçmiş olabilir. Eski bir deyiş der ki: "Toynak sesi duyduğunuzda zebraları değil atları düşünün." Ama bu zebraların da var olmadığı anlamına gelmez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.